Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte bakanlığımızın yayınladığı 12. sınıf kimya dersi 1. dönem 2. yazılı senaryo yazılarından birincisini çözeceğiz. Diğer bütün yazılarımız açıklama kısmındaki oynatma listesinde mevcut. Diğer derslerimizin yazılarına da oradan erişebilirsiniz. Yine kimya dersiyle ilgili benim çektiğim konu anlatım videoları, soru çözüm videoları da açıklama kısmındaki oynatma listelerinde mevcut. Onlara da oradan ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın diyelim ve hemen başlayalım. Senaryo 1'in ilk sorusu arkadaşlar, elektrot ve elektrokimyasal hücre kavramlarını açıklar kazanımıyla ilgili. Hemen sorumuza bakalım. Şekildeki elektrokimyasal pil sisteminde elektron akışı alüminyum elektrottan nikel elektroda doğrudur. Burada şu demek arkadaşlar, alüminyumdan elektronlar eğer nikele doğru akıyorsa burada demek ki alüminyumun olduğu bölgede ne oluyormuş? Yükseltgenme oluyormuş. Ve bu yükseltgenme neticesinde de arkadaşlar alüminyumdan alüminyum artı 3 iyonları oluşurken değil mi? Burada elektronlar meydana geliyormuş. Bundan dolayı biz ne diyoruz? Yükseltgenmenin olduğu yer neydi? Anottu. Diğer taraf demek ki ne arkadaşlar? Katot diyoruz. Hatta bunu unutmayın diye şöyle bir de neyimiz vardı bizim şöyle kodlamamız vardı. Katot. Katotta ne oluyor arkadaşlar? İndirgenme oluyor. Değil mi? Unutmayın bakın bunu. Diğer tarafta ise anot. Anotta ne oluyor arkadaşlar? Yükseltgenme oluyor. Yani burada yükseltgenmenin olduğu taraf sol taraf anot, indirgenmenin olduğu taraf sağ tarafsa katot. Bunu bulmuş olduk. Diyor ki tuz köprüsündeki nitrat iyonları kaç numaralı kaba doğru hareket eder? Biz diyoruz ki arkadaşlar tuz köprüsünde anyonlar ve katyonlar var. Unutmayın, anyonlar anota doğru, katyonlarsa katota doğru hareket ediyorlar. Nitrat ne? Nitrat bir anyon. Anyon olduğuna göre arkadaşlar ne tarafa doğru hareket etmesi gerekiyor? Anota doğru hareket etmesi gerekiyor. Buradaki anot birinci kap olduğu için kaç numaralı kap diyor arkadaşlar? 1 numaralı kap diye bunu cevaplandıracağız. Cevabımız bu tabii ki. Diyor ki katot yarı hücresinde gerçekleşen tepkimeyi yazınız demiş. Şimdi biz burada neyi yazdık? Anot yarı hücresinde gerçekleşen tepkimeyi yazdık. Bu neydi? Alüminyumun yükseltgenmesi şeklinde. Diğer tarafta ise arkadaşlar nikelin indirgenmesi olayı gerçekleşecek. Nikel burada kaç yükseltgenme basamağına sahip? Artı 2. Nikel iyonları indirgenerek neye dönüşecekler tabii ki? Nikel katısına dönüşecekler arkadaşlar. Bu da katot yarı hücresinde meydana gelen tepkimedir diyoruz. Hemen devam edelim. Yine ikinci sorumuz bakın. Redoks tepkimelerinin istemliliğini standart elektrot potansiyellerini kullanarak açıklar kazanımı ile ilgili. Şekilde çalışan bir elektrokimyasal pil sistemi verilmiştir diyor.
Evet, gördüğünüz gibi burada neyi verilmiş burada? İndirgenme potansiyelleri verilmiş buradaki elektrotların. Buna göre verilen pilin potansiyelinin işlem basamaklarını göstererek bulunuz demiş arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Burada dikkat etmemiz gereken husus bu bir standart pil değil. 0,1 molar magnezyum var. 1 molar çinko var. Dolayısıyla burada benim kullanmam gereken Nernst denklemi olması gerekiyor ki zaten Nernst'teki sabiti 0,06 olarak alın diye de bize belirtmiş. Şimdi hemen isterseniz formülümüzü bir yazalım şuraya. Daha sonra altına doldura doldura geleceğiz. E pil yani pilin potansiyeli standart pil eksi şu iki E'yi de aynı yazayım. Sanki farklı bir şeymiş gibi oldu. Onu da şöyle yazalım. E pil eşittir standart pil eksi 0,06 bölü N çarpı logaritma Q diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bunları tek tek bulup yerlerine yazmamız gerekiyor. Bir kere standart pil potansiyeli nedir? Bunların normalde birer molar oldukları zaman ölçülen değerdir. Peki bunlar kaçar molar olursa olsun benim burada karar vermem gereken şey şu. Kim anot, kim katot. Dolayısıyla kim yükseltgenir, kim indirgenir buna karar vereceğim. Bakın magnezyumun indirgenme potansiyeli eksi 2,37. Çinkonun indirgenme potansiyeli eksi 0,76. Hangisi daha büyük? Tabii ki arkadaşlar çinkonun potansiyeli daha büyük. O zaman çinko ne olur? Burada indirgenir. Magnezyumun ne olması gerekir? Yükseltgenmesi gerekir. Bakın onu da şöyle yazalım isterseniz. Magnezyum artı 2'ye giderken 2 elektron vererek çinko ne yapar? İndirgenir ve çinko katısı oluşur. Şimdi toplam pil tepkimesini yazacağım ama dikkat edin elektron sayılarına. Birbirlerini götürdü. Dolayısıyla N sayısı kaçmış arkadaşlar? 2'ymiş. Onu bir kere bulmuş olduk. Burada girenlerde şimdi şu katıları zaten yazmama gerek yok. Çünkü katıların biliyorsunuz denge tepkimesinde yeri yok. Girenlerde çinkonun olduğu benim için önemli. Ürünlerde neyin olduğu arkadaşlar benim için önemli tabii ki. Magnezyum artı 2'nin olduğu önemli. O zaman Q neydi? Denge sabiti yani yalancı denge sabiti dediğimiz. Ürünler bölü girenler. Yani magnezyumun derişimi değil mi? Magnezyumun derişimi bölü çinkonun derişimi şeklinde yazmam gerekiyor. Yazayım. Yazmayacaktım ama yazayım. Çinko artı 2. Şöyle bakın. Şöyle. Bu da böyle. Bu da böyle. Şimdi magnezyumun derişimi kaçmış? Bakın burada arkadaşlar 0,1'miş. Magnezyum 0,1 bölü çinkonun derişimi kaçmış? 1'miş. O zaman buradaki arkadaşlar Q dediğimiz ifade nedir? Q 0,1. 0,1 de neye eşittir? 10 üzeri eksi 1 eşittir. Niye böyle yaptım? Çünkü logaritmasını alacağım. Logaritmasını almam için benim için önemli. Hemen şurada alalım onu da. Biraz karıştı ama yerimiz dar maalesef. Logaritma Q dediği logaritma 10 üzeri eksi 1. Yani bu da kaç eşittir arkadaşlar? Eksi 1'e eşittir. Şimdi logaritma Q'nun olduğu yere şöyle komple ne yazacağım ben? Eksi 1 yazacağım. Eksi 1 ile eksiyi çarparsam ne olur? Artı olur. 0,06 2'ye bölersem de arkadaşlar burada kaç kalır? 0,03 kalır. Şimdi burada ne lazım bana? Standart pil potansiyeli lazım. Standart pil potansiyelini de bakın nasıl buluyorduk biz? Onu da şurada bulalım.
Diyorum ki yükseltgenme artı indirgenme potansiyellerinin toplamı. Kim indirgeniyor dedik az önce? Çinko indirgeniyor. O zaman burada çinkonun indirgenme potansiyeli. Kim yükseltgeniyor? Magnezyum yükseltgeniyor. Magnezyumun yükseltgenme potansiyeli ters çevireceğim için artı 2,37. Şöyle diyelim. 2,37 değil mi? Artı çinkonun indirgenme potansiyeli kaç burada? Eksi 0,76. Eksi 0,76. Bu işlemin arkadaşlar cevabı da şöyle ne oluyor? 1,61 volt oluyor. Çaktırmayın laf aramızda. Hesap makinesiyle ben hesapladım ama siz tabii ki ne yapacaksınız arkadaşlar? Oturup maalesef bunu tek tek çıkaracaksınız. 1,61 onu da yerine yazalım. Bu da kaçmış? 1,61'miş. 1,61 artı 0,03 kaldı zaten orada, öyle değil mi? Demek ki pil potansiyeli neymiş? 1,61 artı 0,03 0 nereden çıktı? 1,60 kaç oluyor arkadaşlar? 4 mu oluyor? Evet. 1,64 volt oluyor diyoruz. Çok uzun bir soru. Bu tip sorularda genelde öğrencilerimiz, arkadaşlarımız biraz böyle pes ediyorlar, küsüyorlar. Ama zaten klasik sınav olduğu için yani şu formülü bile yazsanız buradan puan alacaksınız, öyle düşünün. Formülü yazdım. E pil eşittir standart pil eksi 0,06 bölen çarpı logaritma Q yazdım. Değil mi? Kim indirgenir ona karar verdim. Çinko indirgenir. Magnezyum yükseltgenir. Magnezyum yükseltgenir, çinko indirgenirken pilin potansiyeli 1,61. Bunu hesapladım. Daha sonra Q'yu hesapladım. Q neydi? Ürünler bölü girenlerdi. Magnezyum yükseltgendiği için magnezyum artı 2'ler ürünlerde, çinko artı 2'ler girenlerde. Magnezyum bölü çinko değil mi? O da kaç? 0,1 bölü 1. Oradan da kaç olacak arkadaşlar? 10 üzeri eksi 1. Logaritma 10 üzeri eksi 1'de eksi 1'dir. Yerine koydum. Eksi 1 ile eksi çarptım. Artı oldu. N kaçtı? Denklemde 2 tane elektron olduğu için 2 idi. 0,06 bölü 2 0,03 yaptı. Artı yaptı zaten. 1,61 artı 0,03 ne yapmış oldu? 1,64 volt olmuş oldu. Evet, yani uzun biraz şey geliyor ama dedim mutlaka yapabileceğiniz sorular bunlar sizin. Hemen diğer üçüncü sorumuz arkadaşlar. Biraz uzun sürüyor çözmesi bunları. Sorularda uzun uzunmuş galiba. Daha üçüncü soruya gelebildik ama. Çinko, alüminyum, magnezyum metallerinin standart yükseltgenme potansiyellerini vermiş sırasıyla. Diyor ki tepkimelerin istemli olarak gerçekleşip gerçekleşmeyeceklerini gerekçelendirerek yazınız. Şimdi burada normalde şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Her birisi için bir pil potansiyeli hesaplıyoruz. Standart pil potansiyeli hesaplıyoruz. Hesapladığımız bu değer sıfırdan büyükse istemlidir diyoruz. Sıfırdan küçükse istemsizdir diyoruz. Yani o şekilde yapılması gerekiyor. Bunun pratiği de şu. Burada yükseltgenme potansiyellerine bakarak metallerin aktifliklerine karar veriyoruz biz. Çinkonun 0,76'ymış. Bakın sırayla vermiş ya. Alüminyumun kaçmış? 1,66'ymış. Magnezyumun kaçmış arkadaşlar? 2,37'ymiş. O zaman aktiflik sıralaması nasıl? En aktif burada kim? Magnezyum. Ondan sonra kim? Alüminyum. Ondan sonra da kim? Çinko.
Bakın bu aktiflik sıralaması. Şimdi dikkat edin. Birinci tepkimenin gerçekleşebilmesi için birinci tepkimede alüminyum 0, çinko burada artı 2. Daha sonra alüminyum artı 3, çinko olmuş 0 olmuş. Yani alüminyum çinkoya elektron vermiş, alüminyum çinkoyu indirgemiş. Bu tepkime kendiliğinden mi gerçekleşir? Kendiliğinden gerçekleşmesi için alüminyumun çinkodan daha aktif olması gerekiyor. Alüminyum çinkodan daha aktif gördüğünüz gibi o zaman birinci tepkime kendiliğinden gerçekleşir diyelim. İkinci tepkimeye baktığınız zaman burada çinkonun magnezyuma elektron vermesi gerekiyor. Çinkonun magnezyumdan daha aktif olması lazım. Bakıyorsunuz çinko magnezyumdan daha aktif değil. O zaman ikinci tepkime kendiliğinden gerçekleşmez. Üçüncüsüne baktığınız zaman magnezyumun alüminyuma elektron vermesi lazım. Magnezyum alüminyumdan daha aktif. O zaman elektron verebilir. Ve üçüncü tepkime kendiliğinden gerçekleşir şeklinde bu soruyu arkadaşlar yapacağız. Dördüncü sorumuz elektroliz olayını elektrik akımı zaman değişimi uğrayan madde kütlesi açısından açıklar diyor. Evet, çok güzel bu sorular. Yine bu sorularda bazen arkadaşlarımız zorlanabiliyorlar. Çok dikkatli olun, ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Bir elektroliz kabında magnezyum klorür sıvısı elektroliz ediliyor diyor. Şimdi magnezyum klorürün içerisinde ne var? Magnezyum artı 2 var. Bir de klor eksi var. Magnezyum artı 2 iyonları ne yapar arkadaşlar? İndirgenir ve neye dönüşür? Magnezyum katısına dönüşür. Klor eksi iyonları ise onu biraz da aşağı yazalım. Altlarına belki bir şeyler yazarız. Klor eksi iyonları ise neye dönüşecekler? Klor gazına dönüşecekler. Şöyle gaz diyelim buna. Tabi dönüşürken bir tane değil iki tane klordan klor gazı oluşacak. Burada da elektronları nereye yazacağım? Ürünlere yazacağım. Der ki anotta çıkan klor gazının normal koşullardaki hacmi 11,2 litre olduğuna göre katotta kaç gram magnezyum metali toplanacağını işlem basamaklarını göstererek bulunuz demiş. Şimdi bakın burada şuna dikkat etmemiz lazım. Bu elektroliz aynı kapta gerçekleştiğine göre magnezyum için harcanan yük kadar klor için de arkadaşlar kullanılan yük vardır. Yani ikisinin yük miktarı birbirine eşit. Burada zaten katsayıları eşit olduğu için belki kafanız karışmayacak. Ama bazen bu denklemlerdeki elektronların katsayıları farklı verilebilir. O zaman yine de siz diyeceksiniz ki aynı miktarda yük geçer diyeceksiniz. 11,2 litre gaz kaç mol gelir? Neyi biliyoruz biz? 22,4 litrenin değil mi? 1 mol olduğunu biliyoruz. O zaman 11,2 litre kaç mol gelir? Tabii ki o da 0,5 mol gelir. Buradaki klor gazı 0,5 molmuş. Klor gazı 0,5 mol ise buradaki elektron ne kadardır? O da arkadaşlar 1 moldür. Bakın burada eğer 1 mol elektron varsa burada da 1 mol elektron var. Peki katsayısı 2 iken 1 mol ise katsayısı 1 iken ne kadardır? 0,5 moldür diyoruz. 0,5 mol magnezyumun bana nesini sormuş? Kütlesini sormuş. Hemen N eşittir M bölü MA formülünü kullanacağız ki bakın bu da geçmiş hesaplamalar, yani geçmiş konular 10. sınıf konularında vardı bu hesaplamalar. Eğer bunlarda eksiğiniz varsa arkadaşlar dediğim gibi aşağıdaki AYT oynatma listelerinden o videoları bulabilirsiniz. Burada diyorum ki ben o zaman mol sayısı zaten bana kaç verilmiş burada? 0,5 verilmiş. Eşittir M bölü kütlesi kaçmış mol kütlesi arkadaşlar? 24'müş. O zaman kütlesi 0,5 çarpı 24'ten kaç olmuş oluyor? 0,5 ile 24 çarparsam 12 gram toplanmış diyoruz. Evet, geldik 5. sorumuza. Kimyasal maddelerin elektroliz yöntemiyle elde ediliş sürecini açıklar demiş. Suyun elektrolizle hidrojen ve oksijen eldesi deneyi yaptırılır diye bize söylemiş arkadaşlar. Diyor ki saf suyun elektroliz işleminin yapıldığı bir elektroliz devresinin anodunda 20 litre oksijen gazı, bakın şöyle yazalım bunu da, 20 litre oksijen gazı açığa çıktığına göre aynı koşullarda katotla açığa çıkan hidrojen gazının kaç litre olduğunu işlem basamaklarını göstererek bulunuz demiş. Arkadaşlar kabaca şu aslında, bakın H2O olduğu için, bakın H2O olduğu için bunu biz ayrıştırdığımız zaman tabii ki anot tepkimesi ayrı, katot tepkimesi ayrı ama burada önemli olan şu: iki tane H2 gazı oluşurken bir tane oksijen gazı oluşuyor. Olay bu aslında. Bu tabii ne halde? Sıvı halde. 20 litre oksijen gazı varsa eğer, bakın 20 litre oksijen gazı varsa kat sayısı 1 iken 20 litre oksijen oluşuyorsa kat sayısı 2 iken kaç? 40 litre hidrojen gazı oluşur diyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Altıncı sorumuz korozyonla ilgili. Der ki korozyon önleme yöntemlerini, elektrokimyasal temellerini açıklar diyor. Metalleri korozyondan korumak için alınabilecek önlemlerden iki tanesini yazınız diyor. Arkadaşlar en yaygın olarak kullanılan nedir? Kurban elektrottur. Kurban elektrot ne? Korumak istediğimiz metalin üzerine ondan daha aktif bir metal yapıştırıyoruz. Böylece bizim korumak istediğimiz metalin yerine o elektrot, sonradan yapıştırdığımız o kurban elektrot kurban edilmiş oluyor. Onun için zaten adı kurban değil mi? Diyelim ki siz şöyle bir tane bir metali korumak istiyorsunuz. Üzerine başka bir metal yapıştırıyorsunuz. Bu tabii ne? Daha aktif bir metal. Daha aktif olduğu için de arkadaşlar buradaki tepkime öncelikle bu giriyor, bu parçalanıyor. Yani bu sonradan yapıştırdığınız daha aktif olan metal kurban edilmiş oluyor. Böylece de arkadaşlar korozyondan korumuş oluyorsunuz. Diğeri ise tabii ki çok çok yaygın olan boyama dediğimiz yöntem arkadaşlar. Metallerin havayla olan temasını kesmek için ne yaparız? Boyarız. Bütün otomobillerin boyanmasının temel sebebi arkadaşlar havayla olan temasını kesip otomobilin yapıldığı metalin paslanmasının engellenmesidir aslında. Ve geldik 7. sorumuza, anorganik ve organik bileşikleri ayırt eder diyor. Bileşiklerini organik ve anorganik olarak sınıflandırınız. Bir kere bakın dikkat edin. Organik demek arkadaşlar karbon bileşiği demek. İçlerinde karbon olanları seçeceğiz. Karbon yoksa zaten direkt anorganik diye yazacağız. Ama bunların hepsinde de karbon var. Peki Karbon olan bütün bileşikler organik miydi? Hayır, değildi. Karbon içerdiği halde organik olmayanlara biz örnek olarak ne veriyoruz arkadaşlar? Karbondioksit var, karbon monoksit var, siyanürler var, karbonatlar var. Dolayısıyla burada sadece tabii ki karbondioksit verilmiş. Onun dışında bakın buradaki metan, bu asetik asit yani sirke asidi, bu etil alkol ve karbon tetraflorür arkadaşlar organik bileşikler şeklinde sınıflandırılıyor. Ve 8. sorumuz organik bileşiklerin basit ve molekül formüllerinin bulunması ile ilgili hesaplamalar yapar diyor. Yapalım. 0,1 mol organik bir bileşiğin 0,3 mol oksijen gazıyla artansız tepkimesinden 0,2 mol karbondioksit, 0,3 mol de H2O sıvısı oluştuğuna göre bu organik bileşiğin basit formülü işlem basamaklarını göstererek bulunuz demiş. Şimdi organik bileşiğin yapısında karbon var, hidrojen muhtemelen var. Oksijen de arkadaşlar olabilir, olmayabilir. Şimdi bakacağız neden olduğunu. Oksijen ile yakılmış. Bunun neticesinde karbondioksit ve ne oluşmuş arkadaşlar? Su oluşmuş. Şimdi dikkat edin. Bu bileşimizden 0,1 mol varmış. 0,3 mol oksijen kullanılmış. Çok keyifli bir soru aslında bu. 0,2 mol karbondioksit ve 0,3 molde ne oluşmuş? Su oluşmuş arkadaşlar. 0,1 iken katsayısı 1 ise 0,3 iken katsayısı 3, 0,2 iken katsayısı 2, 0,3 iken katsayısı 3 şeklinde ifade ediyoruz. Şimdi bakacağız. 2 tane karbon burada var. O zaman buradaki katsayının kaç olması gerekiyor? 2 olması gerekiyor. 3 kere 2 6 tane hidrojen var. O zaman buradaki hidrojenin katsayısının kaç olması gerekiyor? 6 olması gerekiyor. Şimdi bakacağız. Ürünlerdeki oksijen sayısı eğer 6 ise burada oksijen yoktur. Ama eğer daha fazlaysa demek ki burada da oksijen vardır diyeceğiz. Sayalım. 2 kere 2 4. 3 daha 7. Bakın arkadaşlar 7 tane oksijen var. Burada 6 tane oksijen var. Demek ki burada kaç tane? 1 tane oksijen varmış. 1 olduğu zaman biz onu yazıyor muyuz? Yazmıyoruz arkadaşlar. Bana neyi sormuş? Kaba formülünü sormuş. Zaten oksijenin katsayısı 1 olduğu için basit formül yok. Oksijenin katsayısı 1 olduğu için zaten buradaki basit formül nedir? C2H6O'dur diyoruz arkadaşlar. 9. sorumuz. Buraya kadar geldiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Sizin için çok basit aslında hani abone ol düğmesine basmak, beğene basmak veya yorumlara bir kalp atmak ama bizim için arkadaşlar bu çok önemli. Çünkü ne kadar çok bu videolar beğenilirse, yorum yazılırsa YouTube algoritmasında o kadar üste çıkıyor, öne çıkıyor, aramalarda insanların karşısına çıkıyor ve biz de daha fazla insana ulaşıp emeğimizin karşılığını daha fazla alabiliyoruz. Bunun için dediğim gibi bizler için bu çok önemli.
Dokuzuncu sorumuz organik bileşiklerin basit ve molekül formüllerinin bulunması ile ilgili hesaplamalar yapar diyor. Yine bakalım. Sadece karbon ve hidrojen elementlerinden oluşan, bakın sadece karbon varmış, hidrojen varmış. 3 gram bileşik analiz edildiğinde, bileşiğin tamamı 3 grammış arkadaşlar. 0,6 gram hidrojen içeriyormuş. Bakın şimdi. Bundan 0,6 gram varmış. Karbon ve hidrojenin toplamı kaçmıştı? 3 gram demişti. 0,6 gram hidrojense demek ki arkadaşlar burada kaç gram? 2,4 gramda ne varmış? Karbon varmış. Bileşiğin mol kütlesi 30 gram bölü mol olduğuna göre molekül formülünün işlem basamaklarını göstererek bulunuz. Arkadaşlar burada karbonun ve hidrojenin ayrı ayrı mol sayılarını hesaplamam gerekiyor. Bunlar nesi? Bakın dikkat edin, kütleleri. Değil mi? Kütlelerini buldum. Bana mol sayısını bulmak için ne lazım? N eşittir M bölü MA diyorum ya. Her birinin kütlesini mol kütlesine böleceğim. 2,4'ü 12'ye böleceğim. 0,6'yı da 1'e böleceğim arkadaşlar. O zaman karbonun mol sayısı ne olur? Bakın şöyle N karbon diyelim arkadaşlar. Kaç olur? 2,4 bölü 12'den 0,2 mol olur. N hidrojen diyelim. O da 0,6 bölü 1'den 0,6 mol olur. Dikkat edin. Karbon 0,2, hidrojen 0,6. Değil mi? Şimdi bunu en sade haline, en yani kaba formüle çevirmemiz lazım. Ne yaparım? Tam sayı olması için 0,2'yi 5 ile çarparım. O zaman 0,6'yı da 5 ile çarpmam lazım. C 1 olur. H da 3 olur. Arkadaşlar bu kaba formül. Bunun kütlesi ne kadar bu kaba formülün kütlesi? 12, 3 daha 15. Benim kaça çıkmam gerekiyormuş? Mol kütlesi 30 olduğuna göre. Yani iki katına çıkmam gerekiyormuş. Şöyle iki katına diyeceğim. Demek ki arkadaşlar molekül formülümüz C2H6'ymış. Ki zaten C2H6'nın mol kütlesinin 30 olduğunu da görebiliyorsunuz. Geldik 10. sorumuza. Karbon allotroplarının özelliklerini yapılarıyla ilişkilendirir demiş. Karbon elementinin doğal allotroplarından olan grafitin kullanım alanlarından ikisini yazınız demiş. Arkadaşlar grafit doğal allotroplardan bir tanesi. Biri elmastı doğal olan allotropun. Diğeri de neydi arkadaşlar? Grafitti. Grafit günlük hayatta bizim en çok nerede karşımıza çıkıyor tabii ki? Kurşun kalemlerde çıkıyor arkadaşlar, değil mi? Kurşun kalemlerin uçlarında arkadaşlar. Kurşun kalem ucu mu diyelim? Peki kurşun kalem ucu diyelim. Bir diğeri de arkadaşlar dökümcülükte. Dökümcülükte kullanılır. Neden? Erime noktaları çok yüksek olduğu için mutlaka ders kitabınıza bakın. Bununla ilgili daha ayrıntılı orada maddeler bulacaksınız. Hepinize başarılar. Görüşmek üzere.